Cevabını. Silivri'deki FETÖ'cüler kime oy verdi? Söylüyorum. beş bin tutsak oradaki çoğunluğu FETÖ'cü. dört bin tanesi Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdi. Peki biz FETÖ'cülerle birlikte, onlar on beş Temmuz'da halkımızın üzerine bombayı yağdıran insanlardı. iki yüz elli bir insanımızı şehit eden insanlardı. Peki o insanlarla birlikte aynı beklentilere, aynı özlemlere sahip olmak bize yakışır mı? Aynı yere oy vermek bize yakışır mı? Diyarbakır cezaevinde yine tutuklu P K K'lılar yüzde doksan üçü Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdi. O P K K yöneticileriyle birlikte aynı beklentilerin içerisinde olmak, efendim Erdoğan'dan kurtuluyoruz diye aynı seçeneği tercih etmek bu Türk vatanseverliğine yakışır mı? Ve bu oylar niye veriliyor? Bunu, bunu bir sorgulayalım. Çünkü P K K'nın ve FETÖ'nün Türkiye üzerinde ve onun üst aklı Amerika'nın Türkiye üzerinde emelleri var, hedefleri var. Onlar Türkiye'de kendi diktatörlüklerini kurmak istiyorlar. Hani size bazı şeyleri efendim Erdoğan diktatörlüğü, diktatörlükten kur-, onun seçeneği şu an ne? Amerikan diktatörlüğü. Şimdi